Merhabalar, Piranha'nın termal akım korumalı üç U S B'li uzatma kablosunu tanıtacağız. Üzerinde çocuk koruması, iki nokta bir amper U S B çıkışı, iki metre de dirençli kablo ile geliyor arkadaşlar. Şurada bir buton var açma kapama için. Şu an herhangi bir şekilde bağlı ama elektrik gelmiyor. Bastığınız an kırmızı led yanıyor ve U S B'lere ve prizlere elektrik geliyor. U S B'ler isterseniz hızlıca deneyelim bir. Birinciye takalım. Yine şuradan bir led çıkartalım. Çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Bastığımızda bakın şu an U S B'ler çalışıyor birincisi. İkinci derim iki nokta bir amper, yani bu telefonunuzu hızlı şarj edebilecek bir rakam. Üçüncüyü deneyelim. Üçü de çalışır durumda arkadaşlar. Şimdi bunu sökelim. İsterseniz çıkışları ölçelim. Kaç volt geliyormuş prizimize bir bakalım. Birinci prize şu an iki yüz otuz iki yüz yirmi sekiz volt A C geliyor. Sırasıyla diğerlerine de bakalım. Bakın bu akım korumalı. Gerilim koruması yok. Özellikle belirtiyorum, yani gerilim dalgalanmalarına karşı herhangi bir koruma mevcut değil bu prizde. Bu da aynı. Üçüncü çıkışımız. Üçüncü çıkışımız da aynı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bu akım korumalı bir priz. Gerilim dalgalanmalarına karşı herhangi bir şey bulunmamakta. Üzerinde on amper olduğu söyleniyor. İçini bir açalım isterseniz. İçini açalım. Şu an kapattık. Prizden çekiyoruz. Elektriğimizi kestik. Elektriği kestikten sonra artık prizimizi açtık. Arkadaşlar uzman değilseniz lütfen içini açıp denemeyiniz. Kurcalamayınız. Gayet kablolar kaliteli diyebilirim. Buton kısmı da gayet iyi, kaliteli. Bakın üç kısımdan oluşuyor. Buton, bir tane akım koruması ve bir tane yeşil U S B devresinin olduğu kısım. Burada arkadaşlar buton da gayet biraz sert basılıyor ama iyi, kaliteli diyebilirim. Şu şekilde çalışıyor devremiz. İlk başta, e, akım korumasının olduğu şu siyah kısma giriyor elektrik. Oradan çıkıyor butona, butondan çıkıyor, prizlere dağılıyor. Prizlere dağıldıktan sonra şu kırmızı mavi kabloyla U S B tarafına geçiyor arkadaşlar. U S B tarafında şu gördüğünüz kırmızı trafo yardımıyla voltaj düşürülerek beş volta düşürülüyor ve cihazlara aktarılıyor. İkisi birbirinden ayrı, iki yüz yirmi volt tarafıyla U S B'ye giden taraf birbirinden ayrı devreler. O yüzden telefonunuza zarar gelecek gibi bir şey düşünmeyin. Şimdi ters çevirelim. Bakın burada şu beyaz kısımlar arkadaşlar çocuk koruması için takılmış prize. Ayrı bir plastik silikonla yapıştırılmış ama çıkmıyor. Ben bir iki denedim. Özellikle U S B tarafı da gayet iyi. Güzel bir montaj yapılmış.
İsterseniz şu siyah bizim akım korumasının olduğu yeri, yani sigortayı bir sökelim. Zaten seri girilmiş. Bakın özellikle belirtiyorum. Gerilime karşı herhangi bir devre, herhangi bir başka bir şey yok. Paralel bağlı herhangi bir şey yok zaten. Burada direkt seri bağlı bir, bir sigorta var. Bakın yanaşalım. Normalde on amper olduğu yazıyor ama yedi amperlik bir sigorta mevcut burada. Perçinle takılmış. İçini açamadım. İçinde başka herhangi bir devre olsaydı herhalde seri bağlanmazdı diye düşünüyorum. Tabii konuyla daha ilgili, daha uzman bir arkadaş varsa yorum kısmına da yazarsa sevinirim. Gördüğünüz üzere iç kısmında arkadaşlar bir tane sigorta mevcut, bir tane U S B devresi, bir de butondan oluşan bir priz. Ekstra herhangi bir devre bulunmamaktadır. Özellikle söylüyorum, başka bir şey yok. Kısa devre korumasını zaten oradaki sigorta, şu siyah sigorta sağlıyor. Onun dışında prizin içinde herhangi bir şey mevcut değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.